Tatbikat gördü. Antalya'da da bir ilk. O yüzden bunu videoya alalım. Hem ben apartman grubumuzda paylaşayım, herkes izlesin. Hem de benim kadın karavancılar grubum izlesin. Dolayısıyla çok ciddi bir şey. Allah başa vermesin. Başımıza daha önce geldi. Kaç kere bu apartman sallandı. Ne yapacağımızı bilemedik. İşte koşturduk aşağıya. Şimdi tatbikatı videoya alalım. Onun için bir kısa sessizlik rica ediyorum.
Bir yedi Mart deprem haftası
Çok okullara gittik ama içi temizdi burası.
Evet. Emin abinin de söylediği gibi bir yedi Mart
Mira.
Dur. Bir, bir dakika.
deprem haftası esnasında
Başladık mı?
Başladık.
Tamam.
eğitim verdiğimiz ilk sitesiniz. Yani e, vatandaşlar olarak bu eğitimi isteyen ilk e, kişilersiniz. Bu açıdan teşekkür ederiz öncelikle.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi e, az önce bir provasını yaptık zaten. Ne yapıyorduk? Deprem anında sağlam olduğunu bir düşündüğümüz bir eşyanın yanında sarsıntı hissettiğimizden sarsıntının bitimine kadar çök, kapan, tutun hareketiyle bekliyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Mümkün olduğundan en küçük halimize geliyoruz. Diz çökün lütfen eşyanın yanında.
Tamam.
Eşyaya yakın olan elimizle eşyayı tutuyoruz. Mümkünse altından. Ve diğer elimizle başımızı ve boynumuzu kapatacak şekilde elinizi arkaya doğru şöyle yapmanızı tavsiye ederim.
Hocam dizlerinizin üstüne çömelseniz daha sağlıklı.
Mümkün olduğunca, evet, mümkün olan en küçük hale geliyoruz. Amacımız ne burada? Hedef küçültmek. Benim bina olduğumu düşünürseniz ben yıkıldığım esnada burada bir boşluk oluşturacak. Burası bizim yaşam üçgenimiz. O üçgenin içerisinde kalmak amacıyla bu hareketi yapıyoruz. Ta ki ne zamana kadar dedik? Depremin bittiğini hissedene kadar. Deprem bittikten sonra binanın tahliyesine başlayacağız. Bunu da hangi yoldan yapacağız? Normalde binaya giriş çıkış için kullandığımız yollardan. Yani asansörü ya da yangın merdiveni deprem tahliyesi esnasında kullanmamaya özen göstereceğiz. Eğer merdivenlerimiz sağlam kaldıysa merdivenlerimizi kullanarak dışarıya tahliye olacağız. Birlikte belirlediğimiz toplanma alanında toplanacağız. Bütün herkesin oraya indiğinden emin olduktan sonra da gerekirse e, il içi ya da il dışı tahliye noktalarına gideceğiz.
Herkesin toplandığından nasıl emin olacağız?
Sayacak mıyız?
Herkes yanındaki
Yoklama alacağız.
Sayacağız.
yanındaki komşuya mı şey yapacak?
Yoklama alacağız aynen. Okullarda nasıl mevcut varsa site yönetiminin de elinde hangi dairede kimlerin olduğuna dair bir bilgi olur.
Evet.
Ona göre siz yoklamanızı alırsınız. Herkesin aşağıya indiğinden, sağlıklı olduğundan emin olduktan sonra da dediğim gibi buradan diğer toplanma alanlarına da tahliye yapabilirsiniz ya da barınma merkezlerine geçebilirsiniz.
Arkadaşlar soru sormak isteyen var mı? Soralım arkadaşlarımız buradayken. Daha sonra bir yangın tatbikat, başka tatbikat da olacak mı inşallah müdürüm?
Siz arzu ederseniz, istekte bulunursanız tabii yapılabilir.
Evet.
Uygun bir alan oluşturulduktan sonra.
Çocuklarımıza soralım.
Çocuklar, Egeciğim, e, sormak istediğiniz bir şey var mı?
Çocuklar bekleyin. Size soru sorabilir miyiz? Biz sorabilir miyiz? İzin var mı?
Size soru soracaklar. Oturun.
Miray, deprem deyince ne anlıyorsun? Mesela bize depremi anlat dersek sen bize ne anlatırsın?
Tehlike.
Başka?
Ölüm. Ölüm tehlikesi yüzde yüz var.
Depremin oluşunu anlat.
Peki deprem deyince ne hissediyorsun? Mesela deprem nasıl olur diye bir soru sorsam ne dersin?
Sallantılı bir şey.
Sallantılı bir şey. Yani binalar sallandığında biz zarar görebiliriz değil mi?
Evet.
Peki binaların zarar görmemesi için, bizim zarar görmememiz için ne yapabiliriz?
Hayat üçgeni oluşturmalı.
Hayat üçgeni oluşturabiliriz. Başka?
Ondan sonra korunaklı bir yerden altına sığınmalıyız.
Yanına, altına çok güzel. Başka? Fikrini beyan etmek isteyen var mı?
Peki.
Ee, şey, e, eğer deprem olursa hemen masa, sandalye ya da masa varsa, mesela masa diyeyim ben, masanın altına geçerek şöyle kapan tutu hareketi yapıyoruz.
Evet.
Yaptı, onu yaptı. Hayır, peki deprem olmaması için, yani deprem olduğu anda e,
Ee, deprem olmadan önce e, deprem çantası hazırlanmalı.
Evet.
Eğer e, eşyanın altında kaldıysak e, el feneriyle açabiliriz.
Tabii yanımızda varsa değil mi el feneri?
E, acıkmamız için e, yiyecekler. Sonra da e, eğer e, itfaiyecinin bizi duyması için yanımıza da düdük almalıyız.
Evet.
Almalıyız.
Yoksa peki, düdüğümüz yoksa ne yapacağız? Enkaz altında kaldık ama yanımızda düdük yok. Ne yapabiliriz?
E,
Sert bir malzemeyle sert bir zemine vurabiliriz. Anlaştık mı? Ama yukarıdan sesleri duyduğumuz zaman.
bir de e, eğer binalar sağlam değilse,
En güzeli, bakın en önemlisi bu. Bizim aradığımız cevap buydu.
Harika. Eğer sağlam değilse, eğer sağlam değilse barınaklara gitmemiz lazım.
Biz sağlam olduğunu düşünüyoruz.
Yani hasar gören binalara geri girmeyelim diyor.
Sağlam binalara geçelim.
Hasar gören binalara geri görmeyeceğiz. İsim neydi? Hasan Çağan. Biraz önce sormuştum, bir daha sordum. Kusura bakmayın. Biz şimdi Hasan Çağan'ı, o dosyayı oradan alalım. Bizim Hasan Çağan adında bir binamız var. Biz depremden önce binamızı sağlam yaptık değil mi? Binamız yıkılmayacak. Bundan emin miyiz?
Evet.
Neden? Çünkü mühendislik bilgisiyle biz bu binayı inşa ettik. Hasan dikkat et, düşme, tamam mı? Hafif masayı sallayacağım. Deprem nasıl oluyordu? Yer kabuğunun sallanması. Bizim binamız yıkıldı mı?
Evet.
Hayır, yıkılmadı.
Yıkılmadı, ayakta.
Sağlam.
Niye? Çünkü sağlam bir binaydı. Sizden istediğimiz, sizden arzuladığımız şey bu, tamam mı? Sağlam bina. Anlaştık mı?
Anne.
Anlaştık.
Teşekkür ediyoruz Hasan.
Deprem şöyle.
Şimdi Ahmet Sağ konuşuyor. Ha, tamam.
Hadi Ahmet gel.
Buyurun.
Evet. Ne?
Sığınak var. O sığınaklar sığınak görevi yapar mı yani? Hep sığınaklar yerin altına giriyor.
Tabii e, gerekli denetimleri yapıldıysa tabii sığınakları kullanabilirsiniz. Ancak e, özellikle depremden sonra bir dışarıya çıkın, binanız kontrol edilsin. Kullanabilirsiniz dedikleri zaman girip kullanın. Önceliğimiz bu.
Gömülü değil değil mi?
Sığınakların asıl amacı genelde
Toprak altı değilmiş Ümit.
toprak altı değil mi?
Şöyle daire düşünün.
Yani dediğim gibi depremden sonra siz
Bodrum artı sığınak.
Şu anda bu zemin kattaki sığınağınız hiçbir özellik taşımıyor.
dışarıya tahliye yaparsanız binanız kontrol edildikten sonra. Aynen.
Hayır.
Sığınak yer altında olur genellikle.
Hayır. Sığınaklar yer altında olur, demir çerçeveli pencereler olur, içeride tuvaleti ve W C'si olması lazım. Bu normal ev, bu sığınak değil.
Muhtemelen şey bir kapıcı dairesi gibi ayırmışlar, sığınak olarak
Aynen, kapıcı dairesi.
Kapıcı dairesi ve onun yerinde iki, iki tane daire.
isimlendirmişler.
Hem o bir binada hem burada var ama normal giriş binası bu yani.
Aynen.
Sığ, bir sığınak özelliği yok
Evet.
Özellikle o şekilde yapılmamış.
yani.
Bir sığınak nasıl olmalı beyefendi?
Bir sığınak e, tabii bodrum katında olur.
Tekrar eder misiniz?
E, belirli bir yüz ölçümü olması lazım. O yüz ölçümünde bulduktan sonra demir çerçeve pencereleri demir çerçeveden olması lazım.
Binada yaşayan kişi sayısı, kat sayısı hepsi şey olur.
Açılır kapanır. Demir kapaklı falan. İçeride lavabosu, tuvaleti, W C'si olması lazım. İçeride mini bir buzdolabının olması lazım. İçeride mutlaka bir gıda bozulmayacak yiyecekler falan olması lazım. İçeride bir yangın söndürme tüpünün olması lazım.
Hmm.
Bu kadar. Sığınağımız bu kadar.
Evet.
Yeterli olur.
Çok teşekkür ederiz.
Sıra Ahmet Can'daydı. Ahmet Can'ı dinlememiştik. Bir de Ahmet Can'ın fikirlerini alalım.
Ahmet Kaan.
Ondan sonra da bitirelim.
Ahmet Kaan.
Ahmet Kaan. Özür diliyorum. Ahmet Kaan'mış.
Evet. Binaları karıştırdın sen.
Be, be, benim söyleyeceğim biraz kısa olacak.
Yani binaları
İlk önce hayat üçgeni yapmamız lazım. Hayat üçgeni yaparken de dua okursak Allah bizi koruyabilir ve binanın çökmesini yavaşlatabiliriz. Ondan sonra iki, birinci zil bitince ikinci zile geçince aşağı e, inip şöyle bir oraya geçtiğimiz yere öyle bir yere geçmemiz lazım.
O geçtiğimiz yerin özelliği ne?
Çünkü binadan uzak olduğu için bina
Evet. Üzerimize yıkılabilecek,
çok güzel.
düştüğünde
devrilebilecek bir şey, bir yer olmayacak.
belki bize çarpmaz.
Evet.
Harikasınız.
Ahmet bize çok güzel bir güzel bir hatırlatma yaptı.
Hepinizi kutluyorum.
Bu bir tatbikattı. İki sirenle birincisinde Ümit Bey anlatmıştı. Bir daha tekrar etmekte fayda var. Biz depremi sarsıntı hissettiğimizi düşünerek çök kapan tutunu yaptık. İkinci sirenle binamızı, sığınağımızı, barınağımızı adına ne diyorsanız artık orayı terk ettik. Güvenli bir alana geçtik ama fiili bir durumda kimse bizi sirenle, zille, davulla, zurnayla uyarmayacak. Sarsıntıdan bunu hissederek doğru davranışları sergileyeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sevgili arkadaşlar, sevgili komşular, bu bir tatbikattı.
Ben e, birkaç
İnşallah gerçeğini yaşamayız.
Evet, bilgi alalım.
Ama eğer gerçekten böyle bir afet durumuyla karşı karşıya kalırsak, izleyeceğimiz ilk yol evin içinde güvenli bir e, eşyayı tespit edip önceden hazırlayıp yanına çöküp bir elimizde eşyayı tutup bir elimizde de kafamızı sabitleyip gövdemizi mümkün olduğunca küçültelim.
sizlere eğitime katıldığınıza dair sertifika da gönderebilirim.
Sarsıntı durduktan sonra da e, merdivenden mümkünse, çünkü asansör ve yangın merdivenleri boşluk arz ettiği için güvenli olmaz, binadan ayrılabilir, kopabilir. Merdivenden güvenli ve sakin bir şekilde inelim e, ve apartmandan uzaklaşarak e, daha önceden belirlenmiş bir güvenli alanda toplanalım. E, daha sonra apartmanımız kontrol edilsin, sonra binaya girelim ya da sığınakta kalalım. E, çök, kapan, küçül ve sonra aşağıya in, güvenli alana git. AFAD ekibine çok teşekkür ederiz. Her şey için kendilerine minnettarız. İnşallah böyle bir şey yaşamayız ama aklımızda tutalım. Sevgiler.